Real Madrid'in gözbebeği olan, Ballon d'Or seçimlerine ismini altın harflerle yazdıran, her hareketinde taraftarları kendinden geçiren Jude Bellingham sizce buraya kadar nasıl gelebildi? Videoma hepiniz hoş geldiniz. Ballon d'Or'un sahibi Bellingham demeden önce gelin biraz Bellingham'ı tanıyalım. Futbol kariyerine Birmingham City'nin altyapısında başlayan Bellingham, Ağustos iki bin on dokuzda on altı yaş otuz sekiz günlükken ilk kez A takımına çıkan kulübün en genç oyuncusu oldu ve iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu boyunca düzenli olarak oynamaya başladı. Oyunlarıyla ilgileri üstüne çeken Bellingham için daha oyun yeni başlamıştı. Bellingham uzun bir süre Birmingham City'de oynadıktan sonra ayrılmak istediği herkes tarafından biliniyordu. Bellingham iyi bir takıma transfer olmak için babası Mark Bellingham ile iki takıma ziyarete gitti. Biri Premier Lig'den Manchester United, diğeri ise Bundesliga'dan Borussia Dortmund. Bellingham iki takımdan birini seçmeliydi. Borussia Dortmund'un genç oyuncuları A milli takımında oynatıldığı bildiği için kendisini o pozisyonda gördü ve Dortmund'u seçmeye karar verdi. Sağlık kontrolü için Almanya'ya geldi ve transfer yirmi Temmuz iki bin yirmide onaylandı. Eski takımında son maçına çıkıp Dortmund sahalarına gelecekti. Açıklanmayan ücreti Sky Sports tarafından başlangıçta yirmi beş milyon sterlin olarak anlaşıldı. Bu onu tarihteki en pahalı on yedi yaşındaki oyuncu yapıyordu. Artı performansla ilgili kriterlere bağlı olarak birkaç milyon daha kazanabileceği yolundaydı. on dört Eylül iki bin yirmide Dortmund'da ilk maçına üçüncü lig takımlarından Duisburg karşısında on yedi yaş yetmiş yedi günlükken çıktı ve beş sıfır biten maçta ikinci golü atmayı başarmıştı. Attığı bu gol sayesinde kulüpte gol atan en genç oyuncu oldu. beş gün sonra Mönchengladbach karşısında alınan üç sıfırlık galibiyette Reyna'nın açılış golünün asistini yaparak ligdeki ilk maçına çıktı ve yavaş yavaş patlamaya başladı. yirmi Ekim'de Lazio karşısında Şampiyonlar Ligi'ne maça çıktı. Bu maçı çıkarak Phil Foden'dan rekoru alarak Şampiyonlar Ligi'ne çıkan en genç İngiliz oyuncu oldu. Sezona yeni yeni alışan Bellingham maçlarda çokça süre almaya başladı. Her aldığı sürede bir şeyler yaparak üstlere çıkmaya çalıştı.
Şampiyonlar Ligi çeyrek finalinde Manchester City'ye karşı deplasmanda da oynanan maçta Marco Reus'un golüne katkıda bulundu. Çeyrek finalin ikinci maçında ise golünü atmayı başardı. City'ye gol atan bir oyuncu herkesin gözüne batacaktı. Yaptığı oyunlar, çalımlar ve sert şutlar sayesinde Dortmund'un gözdesi haline geldi. Dortmund'da top Bellingham'ın ayağına geldiğinde tüm tribünler heyecanlanmaya başladı. Dortmund'a gelerek kendi yolunu çok iyi bir şekilde çizmişti. Ve tabii ki genç oyuncuları gözlerinden kaçırmayan bir takım Bellingham'a talip oldu. Evet, o takım Real Madrid. on dört Haziran iki bin yirmi üçte Real Madrid Bellingham ile altı yıllık sözleşme imzaladığını duyurdu. Anlaşma Borussia Dortmund'a ödenecek yüz üç milyon euroluk bir taban transfer ücreti içeriyordu. Bu ücret sabit transfer tutarının yüzde otuzuna kadar çıkabilecek eklentiler nedeniyle potansiyel olarak yaklaşık yüz otuz üç nokta dokuz milyon euroya yükselebilecekti. Real Madrid tarafından kabul edildikten sonra beş numarası ile sahalara çıkmaya hazırdı. beş numara onun için çok önemliydi. Bellingham beş numarayı Zidane olan saygısından ve onur nişanesi olarak almak istedi. Neden Real Madrid'e gelmek istediğini soranlara ise İngiltere'nin Real Madrid'e duyduğu saygının çok yüksek olduğunu ve büyük tarihine katkıda bulunacağı oyunculardan biri olmak istediğini söyledi. Ayrıca İspanyol kulübünün kendisiyle sözleşme imzalamak istediğini öğrendiğinde kalbinin durmaya yakın olduğunu itiraf etti. Bellingham, Real Madrid için sezon öncesi ilk maçına Los Angeles'ta Milan karşısında alınan üç ikilik galibiyetle çıktı ve Madrid taraftarının alkışlarını topladı. yirmi altı Haziran'da Manchester United ile oynanan hazırlık maçında Bellingham Real Madrid formasıyla ilk golünü attı ve takımı United'ı iki sıfırlık skorla mağlup etti. Sezon başladığında ise Bellingham Real forması ile ilk maçına çıktı ve Atletico Bilbao'ya karşı deplasmanda alınan iki sıfırlık galibiyette köşe vuruşundan yakın mesafeden attığı voleyle golünü kaydetti ve Real Madrid taraftarlarına kendisini sevdirdi. Kendi ikonik gol sevincinde bulan Bellingham sezonda birçok gol ile takıma uyum sağlamayı başardı. Bir taraftan Vinicius, bir taraftan Rodrigo ile iyi bir şekilde çalıştı ve goller kaydetmeye devam etti. Madrid taraftarlarıyla iç içe giren Bellingham gollerden sonra taraftarların yanına giderek onları adeta kendinden geçiriyordu. Maçların son dakikalarında attığı goller ile takıma zaferler kazandıran Bellingham sezon daha bitmeden anlık olarak şu an yirmi üç gole ulaştı. Bütün bunlar olurken İngiltere milli takımda da birçok maça çıktı ve takımdaki diğer oyuncularla sağladığı uyum sayesinde birçok golü de milli takımda kaydetti.
Hem İngiltere'de hem de İspanya'da ismini oldukça iyi duyurmuştu. İki ülkenin de gündemi haline gelmişti. Real Madrid ile Şampiyonlar Ligi'ne çıkan Bellingham her maça ilk on bir başladı. Gruptan on sekiz puanla çıkan Real Madrid, Leipzig'i iki bir yenerek çeyrek finale geldi. Çeyrek finalde City ile karşılaşan Real Madrid ilk maçı üç üç, ikinci maçı bir bir bitti ve penaltılarda yarı finale çıkmayı başardı. Yarı finalde de Bayern Münih'i eledikten sonra finalde Bellingham'ın parladığı eski takımın Dortmund'la karşı karşıya geldi. Önümüzdeki maçta bakalım Bellingham nasıl bir maç çıkaracak. Uzaktan yakından birçok gole imza attı ve Ballon d'Or'a rakip olarak geldi. Önünde Vinicius, Haaland, Mbappe ve Wirtz gibi zorlu rakipler var. Ama sezona hızlı bir çıkış ve attığı uzaktan şutlar, estetik hareketlerle ismini büyük harflerle seçim tablosuna yazdırdı. La Liga'nın şampiyonu olan Real Madrid, Şampiyonlar Ligi'nde kazanırsa Bellingham için Ballon d'Or çok da uzak olmayacak. Ama önünde Vinicius gibi zorlu bir rakip olacak. Peki sizce Bellingham Ballon d'Or'u alabilecek mi? Hepinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.